Seyirciler, Ramazan sofralarının vazgeçilmezi o çıtır çıtır duman üstünde susamlı pidedir. Bu yılda sofraları Ramazan pideleri süsleyecek. Ancak şimdi sizi mor pideyle tanıştıracağız. Farkı sadece rengi değil. Bu pide aynı zamanda bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. İşte mor pidenin faydaları ve yapılışı.
Dünyada ilk defa mor renkte pidemiz olacak. Geleneksel Ramazan pidesi bu yıl mor olarak iftar sofralarını, sahur sofralarını süslemiş, lezzetlendirmiş olacak.
Uzmanına göre tansiyonu ve şekeri dengeliyor, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Mor Ramazan pidesi hem farklı bir damak tadı sunuyor hem de sağlığa iyi geliyor.
Tozu pidemizin içine kattığımız zaman e, tansiyonu dengeliyor, şeker hastalığını dengeliyor. Özellikle de bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Antioksidan özelliği çok yüksek.
Mor pide rengini içine konulan mor meyve ve sebzelerden alıyor. Daha öncesinde de mor ekmek yapılıp satışa sunulmuştu. Ancak pide de ilk kez uygulanıyor. Mor pide Ramazan'da sofraları süsleyecek.
Bu bakımdan biz de bu yıl ilk defa pideye de e, bu tozumuzdan ekliyoruz ve dünyada ilk defa mor renkte pidemiz olacak.
Mor ekmek Japonya'da oldukça yaygın. Hatta üretimi ve tüketimi teşvik ediliyor. İçindeki mor mix karışımıyla sağlığa iyi geldiği ifade ediliyor. Ekmek uzmanı Mine Ataman bu karışımı pideye uyarladı. Ankara'daki bazı fırınlarda şimdiden yapılmaya başladı. Ataman evde de kolayca pide yapılabileceğine dikkat çekti. Fırındaki lezzeti yakalamak için gerekli olan tüyoları verdi.
Evde pide yapmak aslında çok basit. Bir tanesi hamuru daha çok yoğuracaklar. Eğer normal ekmeği on beş dakika yoğuruyorlarsa pideyi yirmi beş dakika yoğursunlar. İkincisi de e, pidenin hamuru biraz daha yüksek ısıda pişmesi gerekiyor. Çünkü o kabarık pide e, gözenekli gözenekli yapısını elde edebilmek için eğer normal ekmeği iki yüz derecede pişiriyorsak bunu iki yüz otuz derecede pişirmemiz gerekiyor.
Korona günlerinde özellikle dışarıdan aldığımız yiyeceklere de dikkat etmek gerekiyor. Ataman bu konuda da vatandaşları uyardı. Basit tedbirlerle yiyeceklerin üzerindeki olası virüsleri ortadan kaldırmak mümkün.
yüz derecede bir iki üç dakika mutlaka ısıtsınlar. O zaman işte gerçekten virüs falan hiçbir şey kalmıyor.